Küfürü severim.
Ben Can abiden bu yaz öğrendim. Tay çayırı özler.
Bülent Bey.
Doğumunu müjdeleyen.
Çağlar senin.
Hepsi evladım gibi.
Yerinde ve zamanında kullanıldığı zaman küfür dilin cilasıdır diye düşünürüm. Yıllar önce bir futbol maçında adam şöyle bir küfür etmişti. Hiç hayatım boyunca unutmuyorum. Hakeme kızmış, dedi ki senin dedi sülaleni bir şişeye koyayım dedi. Çalkalayayım çalkalayayım en üste çıkar. Öyle bir tizden söyledi ki son alkış aldı ya.
Emek var emek.
Nilperi'cim sana geldik.
Yani benim çok öyle yaratıcı bir küfür yok işte. Var.
Sen bayağı açıldın yavrum.
Gittikçe elbet bana sıra gelecek.
Oğlan bir gün PlayStation oynuyor. Bir gün dedi ki babacığım dedi küfür edebilir miyim dedi. Oyunda böyle zorlandığı bir yer. Kimse kimiziz ya. Et dedim ya ne olacak? Dedi senin. Durdur dedim. Durdur. Dedim ne oluyor oğlum? Mario bunun hak edecek ne yapmış olabilir? Her ne kadar benim oğlum olsa da bunlar dedim çok yavrum nereden öğrendin dedim bunu. Öyle diyorsun ama okulda neler neler diyorlar dedi. Dedim ulan okulda acaba ne diyorlar yani? Salak bile diyorlar.